Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'nin görev videosuyla yeni bir görev videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Stick War Legacy'nin e, iki yüz on üçüncü ve iki yüz on dördüncü görevlerini oynayacağız. Ve arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenirseniz tabi e, like atmayı, kanalımda sevdiyseniz ve sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi e, biraz şu an düşünceliyim, neden? Çünkü şimdi bu Stick War Legacy attım, bundan sonra Ghost of Arena videosu gelecek. Ondan sonra üçüncü video olarak ne atsam bilmiyorum. Ortada ikinin videosunu atsam yoksa korku oyunu atmayı düşünüyorum. Granny atacağım dedim. Yarın bu arada benim arkadaşım geliyor arkadaşlar. Başka bir arkadaşım. Yarın arkadaşım geliyor. Onunla da inşallah video çekeceğiz. Onunla da korku oyunu çekeceğiz. Yine bir korku oyunu falan bilmiyorum. Bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Ee, bir, ama bugün üçüncü video olarak ya Granny gelir. Granny'nin çünkü ben bayağı bir taktiğini çözdüm arkadaşlar. Granny gelir yani ya. Granny bitirme videosu gelir falan. Neyse arkadaşlar size tam bir şey diyemiyorum. Ee, bugün iki yüz on üç iki yüz on dörtte oynayacağız. Şimdi GENERAL WRATHNAR geliyormuş. Diğer dört yüz ünite seviyesi bilmem neyler geliyormuş. Ve arkadaşlar her şeyi kullanabiliyoruz. Ve şöyle bir şey var. Ee, şöyle bir, yap, bir şey yaptım. Herkese buz kostümünü giydirdim. Farklı farklı yani mesela haftaya da hepsine sev kostümü giydireceğim yani öyle. Değişik değişik bir şeyler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz ee, gene kılıçlılardan yürüyelim. Tabii madenci buz kostümü giydirmek çok saçma bir fikir ama çok da önemli değil yani. Aa yo, bu şey göreviymiş. Bu pusu görevi değil. Baksanıza. Aynı mesela X Nepon'da olduğu gibi adamın heykelleri var arkadaşlar ve adam çıkıyor. Yani adam çıkıyor derken müzik kapalı mı? Allah Allah, müzik gelmiyor. Aa, müzik şey müziği arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, tamam tamam, kısalım müziği arkadaşlar. Ha müzik şey müziği. altıncı bonus bölümün müziği var ya arkadaşlar. altıncı bonus bölümünde kapışırkenki müzik. O müzik işte. E çok garip. Sesi gelmedi. Duyamadım da arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aa, ben bunlara biraz uyuyayım abi. Şöyle kafasına geçireyim. Allah bana vurma. Aa, yava. Aa, bunlar gelemiyor. E kanka ben sizi bitireyim o zaman. Çok güzel. Ay arkadan okçu geldi. Aa, GENERAL WRATHNAR bug'a girdi. Koşun abi koşun. Bu fırsat kaçmaz. Bug'a girdi adam. Adam bug'a girdi. Çok güzel. Bak işe yaradı en sonunda. Vallahi bak işe yaradı. Bir baktı işe yaradı vallahi bu oyunda. Abi öldürün onu. Bitti bitti bitti.
Arkadaşlar GENERAL WRATHNAR bug'a girdi. Vallahi çok iyi oldu, yoksa biz onu biraz zor öldürürdük. Abi çok iyi. Saldırın. Oo, wow wow wow, evet. Yavaş be, ne yaptın? İnsafsız. Tamam. Tamam, güzel bir savaş olacak, belli belli. Geliyorlar geliyorlar. Gelsinler abi. Gelecekleri varsa e, elbette görecekleri de var arkadaşlar. Ee, gel gel. O senin şimdi okçunun ben içinden geçmedim mi? Senin ben o okçunun içinden geçmedim mi? Onu bana bir söyle. Ne oldu? Ne oldu ha, ne oldu? Büyücü de bir şey yapamaz şimdi. Bana büyücü de bir şey yapamaz. Ağzına vurdum büyücünün. Öldü, büyücün de öldü. Ne yapacaksın? Bittin oğlum, bittin. Sen arkana bıçağı soka soka öldüreceğim. Ne oldu? WRATHNAR da öldü. Artist iki artistiniz kalmadı. Hadi bakalım. Deviniz de öldü. Ve biz bu görevi arkadaşlar başarılı bir şekilde geçtik abi. Gerçekten ee, güzel. Gerçekten güzel. Rahat bir şekilde geçtik. Evet arkadaşlar iki yüz on dördüncü görevdeyiz ve e, iki yüz on dördüncü görevde arkadaşlar Baron T Blood, yani kanlı bıçaklar geliyormuş ve onların başkanları geliyormuş, liderleri geliyormuş arkadaşlar. Şimdi iki tane melek yardıma geliyormuş ve Archidonlar ve Magikill'ler senin komutunda olacak diyor. Okey abi. Gene yanlış anladım. Archidonlar ve Magikill'ler senin komutunda olmayacak. Evet. Arkadaşlar yanlış anlayabilirim. Onları kafanıza çok takmanıza gerek yok. Tamamdır. Ee, şimdi o zaman o sekiz tane madenciyle başlatıyor direkt. E, çok iyi abi. Bas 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 bas. Oo, gene bu, bu kum. İlk kez bu e, haritada ilk kez geliyorlar bu arada bunlar. Aa, bunlar çok riskli şeyler ya. Uzun zamandır gelmiyorlar burada bu, bu elemanlar. Bayağıdır gelmiyordur, gelmiyordu arkadaşlar bu elemanlar. Çünkü neden de bilmiyorum gerçi de. Bayağıdır gelmiyordu bu kanlı bıçaklar. Yeni geldi abi. Merik verdiği iyi oldu ama. Geliyorlar mı? Ha, dalga geliyormuş. Dalga dalga. O sana aynen o, o bize vuramadı. Gerçi vursa da ne olacak? Yanlış şeye bastım. Yanlış şeye bastım. Abi adamların içinden geçtik bu arada. Adamların içinden geçtik arkadaş. İçinden içinden. Fena geçtik. Adamlar da iyi direniyor ama onu bir şey söyleyemeyeceğim.
Tamam tamam siz heykele vurun. Vur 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 vur. Tüh, çok kötü yerde geldiler. Tüh. Ya oğlum yürüyün gidin, kafanıza şimdi vuracağım. Yürüyün gidin lan. Adi herifler ya. Ha, ezik bunlar. Bunlar ezik. Bunlar ezik takviye arkadaşlar. Bunlar ezik takviye deniliyor işte. Abi ben de bir zıplayamadım yalnız ha harbiden. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim zaten, bu görevi de başarılı bir şekilde geçtik bayağı kolay güzel bir görevde. Ee, aslında pek de kolay değildi evet. Normalden daha no zor bir zorluktaydı. Evet güzel bir videoydu. Ee, eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımda en sevdiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bundan sonraki videoda Ghost of Iron olacak. Ondan sonra Granny'nin videosu gelir diye düşünüyorum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakalım ve bay bay.